Bak. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Büyük ihtimal giriş yaptım ama yine. Roblox sitesinden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Block Boss Mobile oynayacağız ve oyunda şu an benim girebildiğim 3 farklı mod var. Onlara gireceğiz. Hesabım gittiği için şimdi bir dakika. 18 yapayım mı? Hesaba bir gireyim, şurada durdurayım ya. Hesaba giriş yaptım. Sonunda, en sonunda girebildim yani. Döndüremiyorum, ben döndürmeye çalışıyorum. Şimdi bir tane game gireceğim. Odama bak lan, direkt dibime girmiş. Oyuncak kasıyor. Oyuncak kastığı için özür dilerim. Yerimde ihtimal. Blox Fruit gelecek bu arada. Blox Fruit de bir sürprizim olacak. Bayağı bir kasıldım yani. Onu söyleyeyim çünkü ilerlemem lazım. Ve öldüm. Arkadaşlar geri geldim. Orada ablam seslendi biraz. Şimdi başlıyoruz. Ayarları falan ben benim normal ayarlarım, hesabım gitmiş. Allah adam. Mermi yok. Çektim kilini, bizim binin kilini çektim. Aa, enayi. Orada hile falan gelirse banlayın ama. Bu arada videoma like abone olun demiyorum hiç. Bak geçen sefer Roblox videosu 28 abonem var. Ama 28 kişi izlemiş ama kimse abone olup like atmamış. Arkadaşlar bir like atıp bir abone olun. Beleş ya, lütfen hadi. Bu arada yeni özellik gelmiş neydi? Rengi falan değişmiş ve kaybettik, evet. Neyse, siz abone olup like atarsanız sevinirim. Hepinizi bu arada çok seviyorum. Lütfen beni izleyen herkes lütfen bir like atıp abone olsun. 2 saniyenizi ayırın ya. Lütfen hadi lan. Oyuna geçeceğiz. Yenildik şimdi. Ne girebiliriz? Evet. Ben bekletmiyorum mesela. Geri geldim. Şimdi takım ölüm moduna gireceğiz. Benim en sevdiğim mod. En fazla en iyisi. Şu karşıda adam olacak ama neyse. Bir şey daha göstereyim. Oğlum hangi enayi oraya pusuyor? Onun oho mis gibi lan. Öf. Bir Zengin galiba. Oha, silah çok güzelmiş bu arada. Ben de yakın zamanda almayı düşünüyorum. Buradan aşağı girmeye korkuyorum. Bu ne lan? Kalmayacağım. Benim tabancam aynı. Öyle bir sıkıntı var Allah. Bak eğer böyle böyle uzaklaşırsınız. Neydi bir şeyin metresi neyi var? Bu skinin şöyle bir özelliği varmış. Adamlar neredeyse onun metresini gösteriyor. Sanırsam nerede? Aha bu. Bir dakika. Alttalar. Görev yapamıyorum. Orada var. 6 metre yani. Bir. Öldürdüm. Aha şurada şurada şurada. Orada bunu alan hile gibi bir şey. Lan öldü. Adamın kalkanı varmış. Hayır ya. Allah Allah. İnşallah video tutar. Tutarsa yarın saat 1 ya da 2 gibi falan video gelecek. Yani takipte kalın. Her gün video atmaya çalışacağım ama atamıyorum. Öldü tamam. Küfür etmemeye çalışacağım, oruçluyum. Oruç nasıl gidiyor onu söyleyeyim ben. Arkama gelecek büyük ihtimal. Bombayı yapıştır şuradan arkaya doğru. Evet, arkamdan gelecek. Ay yok, burada da var da. Şimdi şöyle yukarı doğru gitsem, aha var, vallahi var. Şöyle sıksam. Öldürdüm. Arkamda var. Arkamdaki gelecek. Çık yukarı doğru. Buraya baka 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 hop hop. Aa, bu arada bak ne öğrendim. Duvar arkası da görebiliyorum çünkü. Bu arada ben çok, çok fazla kill almaya başladım. Aa, bombam bitmiş. Öldürdü bizimki. Aga öldürdü ya. <laughs> Bayıldı bu arada. Ha? Bir dakika. Bunu almayacağım, alabilirim. Aşağıda birisi var. Aşağıda birisi var. Biliyordum aga, aşağıda birisi var. Metre gösteriyordu. İşte. Ondan.
Enayi arkandayım. Orada iki kişi olduğunu görmedim mi? Şşt derim şşt. Şşt. Orada lazer de varmış. Çok güzel silah. Hiç bitmesini istemiyorum var şu an oyunun. Oğlum bir sürü kilo aldım ya. Çok güzel bir para gelecek. İstiyorsanız bir gün saçmaya da çalışabilirim. Arkadaşlar alırım videoya atarım. Orada topluluk birkaç kişi daha gelecek. Topluluklardan ya kesme yer geldi. Arkadaşlar kanalımı takip eden birkaç arkadaşım kesme videosu çekmemi istiyor. Neydi? Çekeceğim büyük ihtimal. Beklemede kalın. Anlık Allah, oyun bitti. Evet. Aa, bu güzelmiş lan. Evet, dur yükleyeyim. Yarınki videonun konusu belli oldu. Ulan ne ara buraya geldik? 18 Nisan yani ilk gün sonra bu arada oruç bitiyor. Ne düşünüyorsunuz yani? Ramazan ayı bitiyor. Ama ben bir gün daha tutacağım. <laughs> Orucum yanlışlıkla bozdum çünkü. Partiler yarışıyor. Türkiye. Türkiye. <laughs> Neyse. Şimdi bir geçelim. Yarın büyük ihtimal bu oyun gelecek. Bakayım kim ihtimal. Bir dakika, keskin nişancı mod. Buna giremiyorum. Girebildim mi? Tamam. Girebildim. Öldüm. Tekrardan lak lak yapıyoruz. Sonrasında göstereyim. AVM kullanmayı sevmiyorum, o yüzden bunu alacağım. Lan niye alamıyorum? Ama bunu alabiliyoruz bak. Aslında bunu alamıyorum ya. Sana oraya sprey yapabiliyorum. Arada oyun çok kasıyor. Niye bu kadar? Ha, niye bu kadar kasıyor?
Aga ben oynayayım. Oh. Koş 3 2 1. Abi o silahı almam gerekiyor ya. Ne oldu doğayım? Lütfen lütfen. Aha burada doğacağım. O silahı. Bunu almam. Oldum oldu yine sikeyim. Oha. Bu daha güzel, bakayım istedim, ne yapayım ben. Lan dur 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 sakın. Ne bir şey mi şey yapalım. Gökay falan Orta olmayalım. Bakayım Gökay devam ediyor değil mi? Adam beni gördü. Çık lan. <sighs> Bu oyun modunu da oynayıp bitirip diğer videoyu çekmeye başlayacağım. İsterseniz bu arada bu oyunun devamı gelir. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Lan. Aga adamı göremiyorum, adamı veremiyorum ki. Adam tövbe yarabbim ya. Buradan ben de geçeceğim. Dur. Hop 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 hop. Nasıl vuramıyorum? Olmuyor. Neyse hadi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Diğer videonun kaydını başlayacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.